Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sayenizde gerçekten ben çok mutluyum arkadaşlar. Beni çok izliyorsunuz. Sağ olun, var olun. İzlenmelerimiz o kadar çok arttı ki arkadaşlar. Beni çok sevdiğinizi gösterdiniz zaten. Önemli olan izlenmektir arkadaşlar. Gerisi teferruat. Eğer çok izleniyorsanız demek ki çok seviliyorsunuzdur. Ben de çok izleniyorum ve çok seviliyorum. Bunu da biliyorum. Geri hiçbir şeyle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben sadece sizinle ilgileniyorum. Onu da belirtmek istedim. Teşekkür ediyorum size gerçekten beni izlediğiniz için. Söyleyeyim dedim. Bu kahve falını biraz önce içtim arkadaşlar. Kime niyet kime kısmet olsun. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Abone olmak isterseniz de tabii ki size kalmış abone olup abone olmamak. Yine de teşekkür ediyorum. Zil bildirimlerin tüm işaretleri kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Video başlamadan önce de beğeni yaparsanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Sizden küçük bir ricam bu da tabii ki. Getirip getirmemek size kalmış. Bakalım neler çıkacak. Şöyle göstereyim bu fincanınızın içi dostlarım. Bakın. Bakın. Evet. Bakın buradaki şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bir bayan var. Burada da erkek var. Onu söyleyeyim. Bu erkek bu bayanın elini öpüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Belki annesine tanıştıracak sizi. Ya da siz tanıştıracaksınız ama bir erkek <clears throat> bir tane kadının elini öpüyor. Tanıştırma faslı, söz olur, nişan olur ama çok hayırlı bir haber. Onu da söyleyeyim size, kaçırmayın dedim. Bu direkt gözüme bu çarptı zaten. Yolun sonuna yaklaşmanıza çok az kalmış arkadaşlar. Bakın az bir şey kalmış. İnmişsiniz aşağı. Biraz daha yürürseniz hedefinize ulaşacaksınız. Yolun sonuna yaklaşmanıza çok az kalmış. Sabredin, çekinmeyin, savaşın arkadaşlar. İstedikten sonra siz her şeyi başarabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü bir insansınız, onu söyleyeyim. Bu fal çok güçlü çıktı. Güçlü bir enerji aldım yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bu pazartesiden itibaren arkadaşlar, pazartesi ile pazar arası çok güzel kazançlı bir hafta geçireceksiniz. Yani net söyleyeyim, bir sonraki pazartesi ile pazar arası, yani bir haftalık süre zaman dilimi içerisinde kazançlı haber, sevinçli haber alabilirsiniz. Onu da net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada kanguru çıkmış. Kanguru çok güzel bir şey biliyor musunuz? Anlamını söyleyeyim ben size. Sizi gerçekten sevecek, sizin de sevebileceğiniz bir ilişkiye yelken açacaksınız. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Ya da ayrıldığınız uzun bir süre geçti. Bir barış olmayacağını düşünüyorsunuz. O yüzden yeni bir başlangıca evet diyeceksiniz. Umarım hayırlısı olur. Ben güzel bir başlangıç görüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size.
Çok yakında arkadaşlar sizi sevindirecek bu beklediğiniz haber var. İşle alakalı olabilir, <clears throat> aşk olabilir, evlilik olabilir. Yani beklediğiniz haber bu zaten. Diyorsunuz yani ne zaman gelecek, ne zaman gelecek bu haber. Bu haber gelecek yani öyle söyleyeyim size. Size kötülük yapmaya çalışanlar var arkadaşlar. Siz bunlarla mücadele ediyorsunuz. Bu mücadeleyi bırakmayın, siz kazanacaksınız. Karşı taraf çökecek, siz ayağa kalkacaksınız. Yani mücadeleyi siz kazanıyorsunuz dostlarım. Biri size bir teklifte bulunacak arkadaşlar. <clears throat> Burada <coughs> bir bayan bir erkek hatta konuşuyor. Bu bayan da teklifte bulunabilir, erkek de bulunabilir. Siz ona düşüneceğinizi söyleyeceksiniz. Yani düşünebileceğiniz, hemen cevap veremeyeceğiniz bir ağır bir teklif olabilir. Ya da düşündürücü bir teklif olabilir. Bu teklifi düşüneceksiniz. Acaba ne gibi teklif edecek? Hem de yakın zamanda bu teklif, yani öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar beyaz bir güvercin var. İçi boş çıkmış çünkü. Bembeyaz, temiz bir güvercin var. Yani siz hiç gitmediğiniz bir şehre kanat açıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Hiç gitmediğiniz bir ile, yani belki il değişikliği olur, işle alakalı olur, evlenip gidebilirsiniz, eşiniz orada olacaktır mecburi işten dolayı. Ya da siz biraz uzaklaşmak, kaçmak istiyorsunuzdur ama hiç gitmediğiniz bir şehre kanatlarınızı açmış böyle gidiyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı alır, orada daha güzel vakit geçirirsiniz. Şu an hayatınızda çok sabırlısınız biliyor musunuz? Metanetlisiniz, sabırsınız ve metanetli ve sabırlı günler geçiriyorsunuz. Yani zorlu günlerin ardından yepyeni güzellikler açılacak size arkadaşlar. Yani güzel kapılar ikram edilecek size. Her şeyin gönlünüzce olması diliyorum ama bu kapılar size ikramlı. Teker teker sunulacak yani öyle söyleyeyim. Burada bir kadın var arkadaşlar. Kadının başının etini yiyen iki tane de kız var. Kardeşleri olabilir, çocuklar olabilir, yeğenler olabilir. Bakın. Üstüne çıkmışlar, görüyor musunuz? Kadının başının üstüne çıkmışlar. Başının etini yiyorlar yani öyle söyleyeyim. Bayağı böyle sıkıntılı, stresli gördüm ben bu kadını. O iki kadın başından inerse rahatlayacak bunu. Kafası rahatlayacak bu kadının. Şöyle söyleyeyim, burada bir bina var. Büyük bir bina arkadaşlar. Yani siz galiba taşınacaksınız. Bir ev değişikliği var arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Ve taşındıktan sonra da arkadaşlar kıymetini bileceğiniz bir yer olacak. Şu an oturduğunuz ev sanki kıymeti bilinmiyor. Sanki size böyle bir zararı var. Ya da bir bereketi yok o evin. Kıymetli değil. İçi boş. Ama içini doldurabileceğiniz yeni bir eve geçeceksiniz.
Arkadaşlar size liderlik ruhu var biliyor musunuz? Yani siz istedikten sonra her şeyi yapabilirsiniz. Yani lider ruhunuz var sizin. Burada arkadaşlar peçe çıkmış. Onu söyleyeyim. İşten pazarlıklı bir arkadaşınız var sizin. Yani sizi biraz böyle maddi hasara uğratabilir arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim <clears throat> ama işten pazarlıklı. Şunu yaparsan böyle yaparım. Bunu yaparsan böyle yaparım. Bunları hayatınıza bile sokmayın, ben size söyleyeyim yani. Şu anki dediğim gibi yaşantınız sıkıntılı ama rahat, daha sakin, daha kafa dinleyeceğiniz arkadaşlar. Sessiz sakin bir yere gideceksiniz. Bir tane kısa yolunuz var. Yakın zamanda, yakın zamanda bir de uzun yolculuk yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim. Bir kadın bir köşeden sürekli bir erkeği izliyor. Ne yaptığını, ne ettiğini, yani eski sevgilisi olabilir ya da hoşlanıyordur ama bu erkek hiç farkında bile değil. Ama farkına varacak, aranızda güzel bir konuşma geçecek yani öyle söyleyeyim size. İşle alakalı arkadaşlar iş yaşantınızda güzel gelişmeler var. Biraz sıkıntı yaşayacaksınız ama ondan sonra yani uzun vadeli bir işe girişebilirsiniz dostlarım. Onu da söyleyeyim size. O arkadaşlar burada siz yukarı sanki böyle evin çatısına çıkmış orada bir şeyler yapıyorsunuz. Tamir yapıyorsunuz. Yeni bir yuva kurma olabilir. Yeni bir başlangıç olabilir. Ama sanki ben böyle kendi evinizin çatısını yapıyormuşsunuz gibi hissettim. Bayanlar, erkekler. Yeni bir çatı yani yuva var. Fırsat bulup da gerçekleştiremediğiniz bir şey varmış geçmişte. Şu an beklenmedik bir fırsat geçecek karşınıza. Bir anda yapamadığınız şey yapacaksınız biliyor musunuz? Çok da mutlu olacaksınız. Burada iki tane paralel yol var arkadaşlar. Siz uzun zamandır göremediğiniz ve görmek istediğiniz, mecburiyetten dolayı görüşemediğiniz bir insanla iletişime geçeceksiniz. Yani o kadar çok mutlu olacaksınız ki yani bayağı böyle siz karanlıkta kendinizi hissederken o insanla görüştükten sonra bir anda böyle güneşi göreceksiniz yani öyle söyleyeyim size. Biraz etrafınızı koyular sarmış, koyu koyu renkler arkadaşlar. Bu koyuluktan çıkmanız için o ışığı birazcık da olsa görmeniz gerekiyor. O ışığı görememişsiniz ama belirli bir zaman geçtikten sonra arkadaşlar o ışığın az bir şey böyle ucunu tutacaksınız. Ve şöyle söyleyeyim. Bu ışık arkadaşlar 6 ay ya da 5-6 ay içerisinde iki ayrı güzel şeklinde gelecek. Yani iki ayrı haberle o ışık size sunuluyor arkadaşlar. Ve ondan sonra da elinize bir para geçebilir, toplu bir para.
Burada yatan bir hasta var. Ama hep yatıyor sürekli. Yani belki de rahatsız değil ama böyle morali bozulmuş, psikolojisi bozuk, o yüzden rahatsız. Kafa dinlemek istiyor, kimseyle konuşmak istemiyor. Beni rahat bırakın diyor. Sanki biraz aileden de soğuklaşmış. Bu kadına bir çözüm bulunması gerekiyor. Durumunu hiç iyi görmedim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada bir erkek var arkadaşlar. Bir kadın bunu cezalandırıyor. Yani sanki böyle birine yanlış yapmış da şans vermiyor, cezalandırıyor. <clears throat> Bu kadından çok çekiyor bu erkek, onu söyleyeyim. Aileden biri olur, siz olursunuz, eşiniz olur, sevgiliniz olur. Bayağı bir sıkıntılı çıkmış. Burada iki tane bayrak var. Biri uzakta, biri yakında. İki tane bayrak var. İlk önce uzağa ulaşacaksınız, sonra yakına ulaşacaksınız. Tam tersi olacak. Her işiniz olabilir arkadaşlar devletle ilgili. Şöyle söyleyeyim, bir akşam, belki bu akşam olabilir, yarın akşam olabilir. Bu hafta içerisinde ya da bir sonraki hafta içerisinde akşamüstü size bir telefon haberi gelecek arkadaşlar. Bu akşamüstü haber geldikten sonra çok şaşıracaksınız. Ailenize bir telefon geliyor. O akşam çok şaşıracaksınız. Yani duyduklarınıza inanamayacağınız bir haber gelebilir size. Hayalini kurduğunuz bazı kapılar var arkadaşlar. Hep böyle hayalle kalıyor diyorsunuz. Gerçekleştiremem diyorsunuz. Ama hayali kurduğunuz imkanlar, kapılar var ya, biraz böyle aralanacak sanki. Öyle hissettim. Bir şeyi kırıp döküyorsunuz, elinizde bir şeyi. Bu geçmişle alakalı olur. Sakladığınız bir şey olur. Ama bir şeyi geçmişle alakalı büyük ihtimal sakladığınız ya da bir kutu, bir hediye, bir şey varsa onu kırıp dökeceksiniz arkadaşlar. Artık saklamama kararı alacaksınız. Yani öyle söyleyeyim ben size. Çünkü onu göre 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 sizi çok yıpratmış. Ha bugün gelecek, ha yarın gelecek. Bir bakmışsınız seneler geçmiş. Var, böyle de oluyor. O yüzden onu dökün. Üzerinize bir kibrit yakın. Eğer istiyorsanız tabii ki. Yeni bir sıfır bir hayata başlayın derim bana sorarsanız eğer. Şöyle söyleyeyim. Bayanlara sesleniyorum. Bayanlar, sizden yaşça küçük bir erkek var. Bu erkek size duygu dolu anlar yaşatabilir. Neden? Çünkü sizden hoşlanıyor. Sizi seviyor, size değer veriyor ve çok da yaşlı, sanki böyle 1, 2, en fazla 3 yaş küçük. Olabilir. Aşkın yaşı olmaz. Evliliğin yaşı olmaz. Sevdikten sonra ben yaşa inanmıyorum arkadaşlar. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Ama sizden yaşça küçük bir erkek sizi çok seviyor ve açılacak. Vardır belki çevrenizde hissettiğiniz, bir takip edin bakalım. Görürsünüz bence.
Evet arkadaşlar, bir dileğim, bir isteği olanlar, bu dileğiniz, isteğiniz arkadaşlar bir sonraki yıl olabilir. Geçmiş değil, gelecekte. Onu söyleyeyim. Geçmiş geçmişte kaldı. Bir sonraki yılın ortalarında bu dileğiniz gerçekleşebilir dostlarım. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle söyleyeyim, böyle aşırı kıskanç olan biri var biliyor musun? Eşiniz, nişanlınız, sevgiliniz olur, aileden biri olur. Ama aşırı kıskanç. Yani ufacık şeyi büyütüyor, kıskançlık yapıyor, kavga çıkarıyor. Bu aşırı kıskançlık da iyi bir şey değil biliyor musunuz? Bu duruma bir el atın arkadaşlar. Hiç iyi bir şey değil hem de. Rıza'nın R'si, Ankara'nın A'sı, İzmir'in İ'si. R, A, İ harfi arkadaşlar. Bunlar 4 kişiler. Onu söyleyeyim. 4 kişi sizin eve geliyorlar. Yakın çevrenizden, akrabanızdan 4 kişi ve ortada kocaman bir topuklu ayakkabı var. Bu 4 kişi sizin eve geldikten sonra büyük bir yükselişle ilgili size bir haber geliyor. Bir iş kurma da olabilir. Biriyle görüşmüşsünüz. Yani geçmişte günler geçmiş. O insandan böyle biraz nasıl diyeyim etkilenmişsiniz. Acaba ben bunu bir daha ne zaman görebilirim demişsiniz. Hiç merak etmeyin. O insanı tekrar göreceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. 5 hafta içerisinde aklınızdaki kişi kafasına koymuş. Sizinle direkt gelip konuşmak isteyecek. 5 hafta 5 çıkmış ve kafada da bildiğin erkek kafası çıkmış böyle 5'in üstünde. Yani 5 hafta içerisinde belki de barışabilirsiniz. Seviyorsanız umarım bir daha da ayrılmazsınız. Bakın burada bir kadın var. Artık kime hava atacak bilmiyorum ama anahtarı almış böyle sallıyor. Ev olur, araba olur, dükkan olur. Millete karşı böyle anahtarı sallıyor. Akrabalı olur, kuzenleri, arkadaşları olur, komşu olur. Yani bence bu konuda hava atılmaması gerek. Gören zaten görüyor niye bindiğinizi, ne yaptığınızı, nereye taşındığınızı. Anahtarı almış böyle tutuyor bu kadın. Belki siz olursunuz, başkası size hava atar. Ama bence bu yanlış arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada bir kadın var. Elinde kocaman çiçek var. Şöyle tutuyor. Ya birinden çiçek alacak ya birine çiçek hediye götürecek. Burada kadın elinde böyle tutmuş çiçeği arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım beğenirsiniz. Çıkmazsanız beğenmeden siz de mutlu etmiş olursunuz beni. Sizden ricam. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.